Rasim Ozan Kütahyalı paylaştı, devlet de Terim'i kayırıyor. Yorumcu Rasim Ozan Kütahyalı, Fatih Terim Fonu hakkında çok konuşulacak bir iddia ile gündeme geldi. Çok sayıda futbolcunun adının geçtiği dolandırıcılık skandalı ülke gündemini sarsmayı sürdürüyor. Yorumcu Rasim Ozan Kütahyalı, Fatih Terim Fonu hakkında sosyal medya hesabından açıklamalar yaptı. Fatih Terim'e yakın olan bankacı Seçil Erzan'ın kurduğu Fatih Terim Fonu ülke gündemine düştü. Türkiye, futboldaki bu dolandırıcılık skandalını konuşurken, yorumcu Rasim Ozan Kütahyalı da tartışmalara katıldı. Kendisine, Fatih Terim'i kayırıyorsun, diyenlere, sadece ben değil devlet de Terim'i kayırıyor, yanıtını veren Kütahyalı, konu hakkındaki görüşlerini paylaştı. Çünkü ismi yok. Yaşanan olayları futbol takımları üzerinden yorumlamanın yanlış olduğunu söyleyen Rasim Ozan, olaya GSFB rekabeti gözüyle bakmayın. Emre Belözoğlu ile Fatih Terim akraba yahu. Bir kullanıcının kendisine, senin öncelikli görevin futboldaki terimist vesayeti ortadan kaldırmaktır, demesi üzerine Rasim Ozan, yok öyle bir vesayet. Dolandırıcılık olayında ismi geçen eski futbolcular Semih Kaya ve Ayhan Akman'a soruşturma açıldığını belirten Rasim Ozan, devlet Fatih Terim'i kayırıyor. Çünkü ismi büyük, ifadelerini kullandı. Rasim Ozan Kütahyalı, bu olayın tek bir şekilde çözüleceğini iddia etti. Fatih Terim dolandırılan kişilere parayı ödemeli ki olay tatlıya bağlansın. Futbol dünyasını sarsacak iddia. Seçil Erzan, Fatih Terim'e 4 milyon dolar verdim. Futbolcuları bana o gönderdi. Gazeteci Deniz Zeyrek, Fatih Terim ve Seçil Erzan hakkında bir iddiayı canlı yayında gündeme getirdi. Bir bankanın şube müdürlüğünü yapan Seçil Erzan, aralarında Arda Turan, Emre Belözoğlu, Fernando Muslera gibi ünlü futbolcuların da olduğu çok sayıda kişiyi 55 milyon dolar dolandırdığı iddiasıyla tutuklanmıştı. Kamuoyuna Fatih Terim Fonu olarak geçen dolandırıcılık davasında Fatih Terim'in adı iddianamede yer almadı. Çok konuşulacak Fatih Terim iddiası. Fox TV'de yayınlanan Orta Sayfa programında konuşan gazeteci Deniz Zeyrek, Fatih Terim ve Seçil Erzan ile ilgili play bir iddiayı gündeme getirdi. Cezaevinde Seçil Erzan'la görüşen birinden gelen mesajı açıklayan Deniz Zeyrek, Seçil Erzan'ın görüştüğü kişiye, Fatih Terim'in kendisinden 4 milyon dolar aldığını ve Fatih Terim'in ABD'deki evlerinin taksitlerini kendisinin ödediğini söylediğini ifade etti. Denizbank fon vurgununda Seçil Erzan konuştu, Fatih Terim beni kızı gibi sever. Müfit Erkasap son anda kurtulmuş. Denizbank, yüksek faizli fon vurgununda şube müdürü Seçil Erzan'ın onlarca kişiyi dolandırdığı iddiasıyla açılan davada, Fatih Terim'le ilgili verdiği ifade ortaya çıktı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında Seçil Erzan'a yöneltilen, Fatih Terim'den fon sebebiyle para aldın mı, sorusu yöneltildi. Seçil Erzan, ben Fatih Terim'den bu zamana kadar fon adı altında bu zamana kadar para almadım, dedi.
Terim'le ilgili usulsüzlük yapmadım. 2012'den bu yana Fatih Terim'in tüm bankacılık işlemleriyle ilgilendiğini söyleyen Seçil Erzan, tam olarak Fatih Terim'in finansal danışmanı bendim. Şöyle ki Fatih Terim ile ilgili bu zamana kadar çok sayıda finansal işlem yaptım ancak bu zamana kadar hukuka aykırı hiçbir işlem yapmadım. Eğer 2012 yılından itibaren Fatih Terim ile ilgili herhangi bir usulsüz işlem yaptığım iddia edilirse bu konuda her işlemi detaylı olarak her zaman açıklarım. Kesinlikle Fatih Terim ile ilgili herhangi bir usulsüzlük yapmadım. Fatih Terim beni kızı gibi sever ifadelerini kullandı. Buse Terim kuzeni üzerinden para yatırdı. Fatih Terim'in kızı Buse Terim ile para konusunda hiç görüşmediğini söyleyen Seçil Erzan, şu bilgileri verdi, kendisiyle kuzeni Terim Arıcan üzerinden iletişim kurdum. Buse Terim'den tam olarak ne kadar para aldığımı hatırlamıyorum ancak 200 bin dolar civarı para aldığımı hatırlıyorum. Sonrasında kuzeni Terim Arıcan da bana 50 bin dolar daha para vermiştir. Bu parayı geri ödeyemedim. Bütün paraları bana Terim Arıcan teslim etti. Terim Arıcan bana bu paraları bankada odamda bizzat teslim etti. Müfit Erkasap'ın eşi de fona girmek istedi ama parası yoktu. Seçil Erzan ifadesinde yıllardır Fatih Terim'in yardımcılığını yapan Müfit Erkasap'ın eşi Nur Erkasap'ın da fona dahil olmak istediğini ancak nakit parası olmadığı için katılamadığını söyledi. Seçil Erzan şunları söyledi. Nur Erkasap fon vaat ettiğim kişilerdendir. O da fona para yatırmak istiyordu ancak nakit parası yoktu. Nur Erkasap Müfit Erkasap'ın eşi, Fatih Terim'in de çok yakın aile dostudur. Ancak Nur Erkasap'tan nakit para hiç almadım.